Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun ilk konusu, iki tane konuya değineceğim sadece. Bu ilk konumuz federasyonun bugün itibariyle yayınlamış olduğu bir duyuru var. Bununla beraber hemen onu paylaşmak istiyorum size. Siz de bir görün, hemen ekrana yansımasını verdim. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın baskıları sonucunda ve uyarısı sonucunda Gençlik ve Spor Bakanlığımız arkadaşlar federasyona maalesef ki ciddi bir uyarıda bulunmuş. Ve bu uyarıyla beraber şu anda topluma açık alanda, sosyal medyalarında ve diğer platformlarda aleni olarak ilaç satışı, ilaçlarla alakalı herhangi bir şekilde duyuru ya da bunları herhangi bir şekilde yaymak, konuşmak veyahut da özendirmeye açık olarak herhangi bir şekilde kendi özelinizde kullanmış olduğunuz dozlar ve sürecinizden bahsettiğiniz anlatımlara kadar yasaklandı arkadaşlar. Ve bu süreç içerisinde maalesef ki bunları yapan ve aynı zamanda şu anda hala kanallarında bulunan ve bunları kaldırmadan hala yayınlamaya devam eden kişiler hakkında da soruşturma başlatılacağı söylendi. Siz bu konuda özellikle sevgili dostlar ne düşünüyorsunuz? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Ben özellikle yıllardır hem buradaki YouTube platformunda hem de aynı zamanda Instagram platformunda sürekli bunlarla mücadele ettim. Kamuya açık alanlarda bunların bahsedilmemesi gerektiğini, bunlar anlatılması gerekli ama anlatılacak olan kişilerin besle mezunu, anatomi bilgisi sahibi olan, fitness sektöründe yer edinmiş veyahut da yarışma kariyeri planlayan veyahut da profesyonel etapta hayatını idame ettirecek insanların ciddi bir statüye sahipse ve belli başlı bir donanıma sahipse bunun para karşılığı hiç olmazsa danışmanlık üstünden satılması gerektiğini söyledim. Bunu kendi platformunun altından kapalı kanallar ortamında parayla satılabileceğini, bunun kapalı oturumlarla anlatılabileceğini ama bu kapalı oturumlara alınacak olan kişilerin yaş sınırlaması konması gerektiğini ve bu anlatılacak olan kişilerin en iyi ihtimalle 19 yaşın üstünde olmuş olması gerektiğinden de bahsettim. Peki sizler bu konu hakkında gerçekten ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum ve düşüncelerinizi lütfen videonun altına bu federasyonun almış olduğu kararla alakalı düşüncelerinizi net bir şekilde merak ediyorum arkadaşlar. Doğru mu yapıyorlar veyahut yanlış mı yapıyorlar? Yanlış yapıyorlarsa neden yanlış yapıyorlar? Doğru yapıyorlarsa neden doğru yapıyorlar? Bununla alakalı gerçekten net bir şekilde düşüncelerinizi merak ediyorum. Fakat burada şunu iyi anlayın arkadaşlar. Burada anlatılan Sözcüklere dökülen her bir cümleyi olanağı olan veya olmayan herkes deneyimlemeye çalışıyor. Çünkü izlemiş oldukları insanların hayatlarını bir şekilde kendilerine kopyalamaya çalışıyorlar. Ve bir şekilde bunun tamamıyla amacı hayatlarını kurtarabilmek veyahut da geleceklerinde veyahut ilerleyen süreçlerinde para kazanabilme umuduyla bunu yapıyorlar. Bunu da sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen diğer konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer konumuz ise piyasada son günlerde su diyetiyle alakalı özellikle çok fazla içerik ve paylaşım mevcut. Ve bununla alakalı haterlık yapan bir kitle de mevcut maalesef ki. Ve bununla alakalı bana gelen sorularla beraber buna net bir şekilde de cevap vermek istiyorum. Özellikle su diyeti dediğimiz, yani açlık diyeti ve bununla beraber esasında son günlerde <laughs> gündeme oturan işte fakir diyeti denilen ya da fakirlik üzerinden bunu dillendiren belli başlı profesörler ve sosyal medya içeriği üreten insanlar da olmadı değil. Bununla beraber tabii ki ortalık ayağa da kalktı. Fakat burada şöyle bir açık konuşmak gerekirse doğruluk payı olan belli bir nokta var. Özellikle diyetisyenlik okumuş biri olarak burada söyleyeceğim net bir şekilde şu var arkadaşlar. Aşırı sedanter bireylerde özellikle ve sadece günlük rolantisinde spor yapan ama bu sporun amacı ve hedefi tamamıyla günlük yaşantısındaki sağlıksal bir noktaya evrildiğini düşünürsek eğer, bu noktadaki insanların çok fazla ne proteine, ne çok fazla karbonhidrata, ne çok fazla yağ, ne çok fazla öğün tüketmeye ihtiyacı var. Özellikle sedanter bireylerin ve günlük yaşantısındaki hayatını idame ettiren ve aynı zamanda gün içerisinde normal işlerine devam eden ve gerçekten işiyle, gücüyle uğraşan, ailesiyle uğraşan insanların beslenme noktasına baktığımız zaman da işin içindeki eğer branşınız fitness değilse, branşınız vücut geliştirme değilse, branşınız herhangi profesyonel alanda bir spor değilse, burada beslenme rutininiz tamamıyla günde maksimum 2, bilemediniz 3 öğün olmalı. Ve bunlar gerçekten kalori meblağına baktığınız zaman gerçekten çok düşük olmalı. Mesela profesörler ve özellikle hekimler şöyle bakıyorlar genellikle, işte günde bir öğün veya maksimum 2 öğün yeterli. Bense profesyonel olarak hem antrenörlük yaptığım için hem de danışanlarıma tavsiye ettiğim rutinlerden dolayı size tavsiyem tamamıyla şu olacak bu konuda. Sizin günlük rutin içerisinde maksimum 3 öğün tüketmeniz ve bu 3 öğünü belli bir kalori meblağında işte 1500 kalori olabilir, 1300 kalori olabilir, 1600 kalori olabilir. Tabii ki bu hedefinize, size'ınıza, durumunuza, yağ oranınıza, kilonuza bazlı baktığınızda, vücut proporsiyonunuzu değerlendirdiğinizde ortalamada bir değer veriyorum şu anda.
Maksimum 1500-1600 kaloriler alan ve aynı zamanda bu kalori meblağını 3 öğüne bölen bir birey olmanız gerekiyor. Yani bu da şu demek oluyor. Her öğünde hafif hafif atıştıran, günlük rutininizi ve hayatınızı devam ettirmeniz için yeterli olan oranı yiyebilecek ve bununla beraber hayatınızı idame ettirecek bir birey olmanız gerekiyor. Bu süreç içerisinde kullanmamanız gereken besinler var. İşte bu nedir? Beyaz ekmektir, unlu mamulleridir, şekerdir vesaire vesaire vesaire. Ve bu süreç içerisinde de temiz beslenerek 1500, 1600, 1300 artık durumunuza göre, formunuza göre, yaşınıza göre ve çalışma sisteminize ve hayat rutininize göre bunu planlayıp programlayıp az rutinde beslenmeniz gerekiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şu. Özellikle şuna değinmek istiyorum. Hipertrofi dediğimiz, yani biz spor yaparken özellikle vücut geliştirme branşında, fitness'ı katmıyorum. Vücut geliştirme branşında hipertrofi sistemini uygulayarak, besinlerle de bunu destekleyerek ilaçlı veya değil, ilaçlı veya natürel biz organlarımızı büyütüyoruz arkadaşlar. Özellikle kalbimiz, biz hipertrofi idmanı yaptığımız süreç içerisinde ve bunu süreklilik haline getirdiğimizde bizim kalbimiz büyüyor. Kalbimiz büyüyor ama damarlarımız ve sistemimiz ona göre gelişmiyor esasında. Ve bu literatürde, yani hekim bazında bakıldığında bu bir hastalık. Ve bu hastalığın giderebilmesi için de belli dinlenme periyotlarının yapılması ve bu dinlenme periyotlarıyla beraber de beslenmeyle tamamlanıp ondan sonra diyet politikasına geçilmesi gerekiyor. Yani burada esasında yapmış olduğunuz hipertrofiye dayalı olan idman rutinleri hekimler tarafından bir hastalık olarak kabul ediliyor. Ve bununla beraber düzenli olarak sürekli hipertrofi idmanları yapıp, kuvvet idmanları yapıp ve bununla beraber sürekli protein ağırlıklı beslenmek esasında vücudumuzu yaşlandırıyor ve eskitiyor. Çünkü protein demiş olduğumuz şey esasında bizim kaslarımızı beslerken aynı zamanda yüksek orandaki protein ve sürekli proteinle beslenmek esasında insan sağlığına da zararlı olan bir şey. Ama tabii ki burada şöyle bir şey var. Özellikle gelişim sürecinde proteinle beslenmesi insanların bebeklik çağından artık yetişkinlik çağına geçtiği o evrede 20 yaşlarına kadar proteinle ağırlıklı beslenmesi inanılmaz faydalıyken o süreçten sonra artık vücut gelişimini durduktan sonra proteinle yüksek oranda beslenmek maalesef ki vücuda ciddi bir yük vermekte. Proteinle beslenecek miyiz? Tabii ki besleneceğiz ama proteinle besleneceğimiz nokta ve gramajlar gerçekten çok düşük olmalı. Buradaki gramaj bazına bakıldığı zaman sedanter bireyler için konuşuyorum. 0,8, 0,8 gram, maksimum 1 grama kadar çıkılmalı.
Bu süreç içerisinde biraz daha sportif aktivitelere yoğun olan insanların 1 gram, 1.2 gram, maksimum 1.3 gramları görmeli. Ki bana soracak olursanız sedanter ve haftada 3 gün idman yapan birisi için 1.3 gram bile çok fazla protein bazlı bakıldığında. Ama maalesef ki insanlarımız çok fazla şu anda sosyal medyada popülaritesinden kaynaklı, maalesef ki sosyal medyada sürekli vücut geliştirme, vücut geliştirme empoze edilmesinden kaynaklı maalesef ki insanlar o influencerları ve genel itibariyle o görsellere hitap eden ve aynı zamanda o adama bak ya ne kadar güzel bir fiziği var, of çok büyük vesaire gibi empati kurulduğunda veyahut da o yöne sarf edildiğinde insanlar günde 5 öğün, 4 öğün, 3 öğün nasıl yiyeceğimin artık derdine düşmüş oluyor. Maalesef ki sizin bu dertlere ihtiyacınız yok. Siz çünkü profesyonel ya da yarı profesyonel ya da amatör bazlı, profesyonelliğe giden bir amatör bazlı bir spor kariyeri inşa etmiyorsunuz. Siz sedanter bir bireysiniz. Sedanter bir birey olduğunuz için de fit bir forma gelmeniz lazım. Bu fit bir formda 1 gramlık bir proteinle bile gün içerisinde kuvvet kazanabilirsiniz. Vücut inşa edebilirsiniz. Ama siz burada daha fazlasını aldığınız zaman hem vücudunuzu yıpratıyorsunuz. Vücudunuzu esas şu şekilde yıpratıyorsunuz. Böbreklerin zorlanmasından bahsetmiyorum. Çok fazla protein tüketildiği zaman özellikle gereksiz yere ve vücudun kullanılmayacağı, kullanılamadığı bir protein oranına girdiğiniz zaman maalesef vücudunuz eskimeye başlıyor arkadaşlar. Maalesef proteinlerin de böyle bir kötü yönü var mı? Maalesef ki var arkadaşlar. Bunları da detaylı olarak esasında kapsamlı bir videoda yapabilirim ilerleyen zamanlarda. Ama bu videonun içerisine bu konuyu bu kadar geniş anlamlı anlatmayı düşünmedim, düşünmüyorum da. Burada sadece sizlere öneriler ve aynı zamanda neyi nasıl yapılması gerektiğini esasında söylemeye çalışıyorum. Burada da sizlere tavsiyem, sedanter bir bireyseniz, haftada 3 gün idman yapıyorsanız, hedefiniz doğrultusunda profesyonellik noktasına evrilmeyecekse bu süreciniz, kesinlikle daha yüksek oranda protein veyahut karbonhidrat veyahut da yağ tüketimine geçmemeniz gerekiyor. Gerekli olan bütün besin kaynaklarını kullanarak, özellikle baklagilleri kullanarak da bir protein kazanımı sağlayabilirsiniz. Onun yanına ek eşantiyon niyetine tavuğunuzu, balığınızı ve aynı zamanda etinizi de yiyerek güzel bir vücut inşa edebilirsiniz. Burada illaki kalkıp da 2000 kaloriler, 3000 kaloriler, 4000 kaloriler zaten tüketmenize gerek yok. Zaten böyle bir şeye ihtiyacınız yok sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Özellikle bu videoda son günlerde çıkan bu su diyetiyle beraber de insanların su diyetine işte kaka muamelesi yapması, su diyetine işte böyle bir saçmalık olur mu?
Bir kere böyle bir saçmalık denilen bir olay yok ortada. Şimdi bilimsel belli başlı kavramlar ve temeller var arkadaşlar. İnsanların bazal metabolizmalarının ve evrimleştiği noktada, yani evrimleşmesinden kastım şu. Siz doğuyorsunuz ve evrilmeye başlıyorsunuz. Yani büyümeye başlıyorsunuz. Yetişmeye başlıyorsunuz. Ve gelişiminizi tamamladığınız noktada 20 ile 25 yaş bandına geldiğinizde, örnek veriyorum 1.80 boyunda 80 kilosunuz ya da 1.80 boyunda 85 kilosunuz. Sizin esasında daimi olarak hayatınız boyunca bu kilo bantlarında gidiyor olmanız lazım. Yani 80 ile 85 bandında gidiyor olmanız lazım. Eğer 85'in üstüne çıkıyorsanız beslenme protokollerinize ve beslenme sisteminize veyahut da vücut sisteminize ciddi bir sorun var demektir. Bunların da ciddi anlamda ya hafif spor yaparak, hafif olarak diyet politikaları uygulayarak bunu yine eski askeri düzene çekmeniz lazım. Peki su diyeti nereden mi çıkmış? Su diyeti şuradan çıkmış bir şey esasında. Geçmişte tarihimizde çok eski bilim adamlarının da, Osmanlı döneminde de çok eski bilim adamlarımızın da açlık dediğimiz özellikle oruç diyetleri yapılırdı arkadaşlar. Ve oruç diyetleriyle beraber de insanların en kötü ihtimalle haftada 2 veya 3 gün aç kalmaları beklenirdi. Ve bu politika esasında vücudu detoks etkisi yaptığı için de o süreç içerisinde vücudunuz hem hastalıklardan korunurdu hem de vücudunuz normal rutinine dönerdi. Ve siz kilo kaybı yaşarken bile normal statüde, o biraz önce vermiş olduğum örnek vardı. 1.80'siniz işte 80 kilo veya 85 kilosunuz. 85'seniz 80'e, örnek veriyorum 90'a çıktınız tekrar 80'e 85'e düşüyorsunuz anlamına geliyor esasında tabiri caizse. Onun için de bu tarz su diyetlerini kakalamadan önce veyahut da farklı protokolleri kakalamadan önce veyahut da insanları dinlemeden önce ve araştırmadan önce lütfen sosyal medyalarda böyle gereksiz yere konu yaratarak sanki bir şeyleri biliyormuşum, ben bu işi öğrenmişim, ben bu işi okumuşum ya da bu benim mesleğim gibi tabirlerle bu noktalara bence dil uzatmamanız gerekiyor. Tabii ki bununla ilgili de düşüncelerinizi gerçekten videonun altına merak ediyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Evet. Sağlıcakla kalın diyorum. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.